Burcu sen, hoş geldin.
Evet, merhaba, hoş bulduk. <laughs>
Burcu, bilmeyenler için söylüyorum. Geçen sene gelip e, üçlü elemelerde büyük bir centilmenlik göstererek, yardım ederek, yardım ettiği arkadaşına, <laughs> volisine turu verdi. O zaman dedi ki önemli ya, ben de önümüzdeki sene gelirim. Şimdi buradasın ve çok güzel yemekler yaparak geldin buraya kadar. Bence bizim iddialı gördüğümüz yarışmacılardan birisin. Ama tabii bizim ne gördüğümüz çok önemli değil. Senin ne gördüğün önemli. Söz sende.
Ee, burayı çok beklemiştim, özellikle burada yarışmayı. Geçen sene böyle izlerken kafamı duvarlara vuruyordum. Orada olmalıyım, şu ürün çıktığında işte bunu yapmalıyım. Şimdi hem kendimi göreceğim, <laughs> bakalım neler yapabiliyormuşum. Ee, o yüzden gerçekten olmak istediğim yerdeyim. Çok küçük hedeflerim yok açıkçası. Dünyaya açılmak istiyorum. Ee, beni dünyanın tanımasını, hikayemin ve yeteneğimi dünyanın görmesini istiyorum. Ee, bu da bir adım. Yani o önlüğü ne olursa olsun alacağıma inanıyorum.
Hadi bakalım.
Evet ve sırada Pınar var.
Merhaba herkese.
Nasılsın Pınar'cığım?
İyiyim, sağ olun şeflerim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
E, sen, yeni mi boyattın saçlarımı?
Belli oluyor mu? O kadar. <laughs>
Evet, yeni saç, yeni bir macera, yeni bir hafta. Nasıl hissediyorsun?
Ee, gayet iyiyim, gayet enerjim yerinde. Ee, buraya hazırım, hazır olduğumu düşünüyorum. Ee, tabii ki de ne olacağı belli olmaz hiçbir zaman ama e, iddialı olduğumu düşünüyorum. Ee, umarım elimden gelenin en iyisini yaparım. Arkadaşlarım çok iyi arkadaşlar, çok yetenekli arkadaşlar. Onların arasından çıkıp parlamayı düşünüyorum.
Evet, tam şekerpare yaptı yanlış hatırlamıyorum.
Evet, şekerpare yaptım.
Evet. Değil mi?
Ee, biraz zorlandım.
Zorlandı mı?
Çünkü hani tatlı çok da e, e, ilgi alanıma girmiyor. Çok yaptığım bir şey de değil. Kıvamını tutturmak falan bayağı benim için zorluydu. Ee, ama başardım. Buradayım.
Sırada Hüseyin var.
Merhaba şefim.
Hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk şefim.
Sen de enteresan bir yemekle, bizim çok sevdiğimiz elbasan tavayla rakiplerini eledin.
Evet.
Buraya geldin.
Evet. Ee, önlüğü alıp yukarı çıkmayı istiyorum. En kısa sürede bunu başaracağım.
Bugünden başlayarak her gün bir şansınız var. Ee, bakalım içinizden hangileri bu şansı değerlendirebilecek.
Evet.
Ben uzun zamandır lise yıllarından beri hiç bu kadar ders çalıştığımı hatırlamıyordum. Uykusuz kaldığımı hatırlamıyordum. Umarım emeklerim boşa gitmez. Çok güzel bir ortam. Hepsine başarılar diliyorum ve zannedersem hepsi benden küçük. Ben onların ablası gibiyim. Başarılar diliyorum.
Görkem, yerinde duramıyorsun gene.
Evet şefim.
Heyecan devam ediyor galiba.
Kesinlikle şefim. Zaten doğamda var benim heyecan. Ee, yani böyle bir adamım. Yapacak bir şey yok. Ee, bunu kontrol edip e, yani kendi yararıma çevirmeye çalışacağım. Ee, sonuçta kendimi değiştiremem. Ee, belki alıştıkça biraz da enerjim e, daha böyle odaklayabilirim. Daha fazla kontrol edebilirim. Ama ben buyum şefim. O yüzden yani e, elimden geleni yapacağım. E, zaten mutluyum. İstediğim yerdeyim. Ne yapmak istediğimi biliyorum. Yani kimse yukarıdan bakmam ama manzara da çok güzel. Onun da farkındayım.
E, yani şu an nasıl bir tezgaha geleceğimizi düşünüyorum. Yani karşıma sizin gibi üç tane şef olduğu zaman e, kafam hep böyle bir e, karışık oluyor size bakarken. E, merakla bekliyorum. Bu merak da biraz heyecanlandırıyor beni yani. O yüzden e, artıyor enerjim. E, zaten şefim buraya girerken e, yani böyle bayağı bir aslında öküz oturuyor gibi oluyor burama. Açıktan düz açıklaması gerekirse. E, sonrasında e, işe başladığım zaman böyle biraz daha e, odaklanmaya başladığım zaman bu sefer vücudum ısınıyor yani tamamen e, enerji yükseliyorum yani. E, enerjimi verebiliyorum. E, bekliyorum bakalım nasıl olacak. E, inşallah e, yani bugün de çıkmak istiyorum. Gerçekten her gün benim için önemli. Herkese de başarılar diliyorum bu arada.